Bu olur mu ki acaba ya? Üf. Yok, çok basit bu. Of. Ne yapacağım ben şimdi? Tabii ya.
Nereye?
Funda'ya gidiyorum anne. Ders çalışacağız.
Yine mi Funda?
Ay, evet anne, Funda. Ders çalışacağız dedim ya.
Kızım bak korkuyorum. O kızın aklına uyma. Sokakta ona buna takılma. İti var, uğursuzu var. Bu döküntü mahalleden kısmet çıkmaz.
Allah Allah. Ne kısmeti anne ya?
Ne kısmetiymiş. Ne kısmeti olacak? Hep bizimle mi yaşayacaksın? Senin bu mahalleden kurtulman lazım. Şöyle zengin, akıllı...
Ne yapacaksın anne? Ablamı Yener'le evlendirmeye çalıştığın gibi beni de mi evlendireceksin?
Ne yeneri be kızım, ne yeneri? Senin böyle görgülü, hanları hamamları olan hakiki bir zenginle evlenmen lazım. Güzellikle elini sallasan ellisi.
Hı, hanları hamamları olanlar da kapımızda bekliyorlardı. Gelip beni alacaklar.
Heh, ben de onun için diyorum ya, mutlaka çalış, o üniversiteyi kazan. Önce çevreni değiştirmen lazım. Öyle bir evliliğe kendini hazırlaman gerek. Çalıştır saksıyı Yasemin, çalıştır.
Of anne ya.
Oflama. Halimizi görmüyor musun bak? Meteliğe kurşun atıyoruz. Ortalık tam takır kuru bakır. Sen de benim gibi bu döküntü mahallede kurumak mı istiyorsun?
Tamam anneciğim, tamam. Bitti mi, gidebilir miyim artık Funda'ya?
Git ama geç kalma. Beni öyle el alemin kapısına dikme.
Tamam tamam.
Aklını kullan be kızım, aklını. Bahtın da yüzün gibi güzel olsun inşallah. Sen annen gibi sürünme.
Evet.
Yasemin?
Ne haber Nigar abla?
İyidir, senden ne haber?
İyi vallahi ne olsun. Ablamın selamı var.
Canım ya, nerelerde o? Sahi hiç görünmüyor. Eskiden arada bir durakta karşılaşırdık.
Çalışıyor ablam. Ee, Nigar abla şey, benim çok acil bir elbiseye ihtiyacım var da. Ablam Nigar ablana git, o halleder dedi. Parasını o ödeyecekmiş.
Anladım. Tamam. Bak, beğen istersen, çeşitler burada.
Tamam. Bu çok güzelmiş. Çok da kibar.
Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim Nigar abla.
Yalnız Yasemin, o çok pahalı bir elbise.
Aa, şey ablam ödeyecek dedim ya Nigar abla.
Tamam ama birkaç güne kadar ödemesi lazım. Yoksa çok zor durumda kalırım.
Çok teşekkür ederim Nigar abla. Tamam.